Pamuk Şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size eşek ile köpeğin hikayesini anlatacağım. Bir zamanlar aynı çiftlikte yaşayan bir eşek ve bir köpek varmış. Eşek yük taşır, ahırda yatarmış. Köpek ise çiftliği korur, sahibiyle oynarmış. Eşek sahiplerinin köpekle oyunlar oynadığını görünce onu çok kıskanırmış. Bir gün köpeğe derdini anlatmış. "Sen ne yapıyorsun da seni bu kadar çok seviyorlar?" diye sormuş. Köpek, "Sahibimi görünce iki ayağımın üzerine kalkıp kuyruğumu sallıyorum ve havlıyorum. Böylece onları gördüğüm için çok sevindiğimi anlıyorlar" diye cevap vermiş. Bunları dinleyen eşek bir gün evin kapısını açık bulup eve girmiş. Sahibini görünce tıpkı köpek gibi iki ayağı üzerine kalkmış. Kuyruğunu sallayıp anırmaya başlamış. Eşeğin sesini duyan sahibi de eşeğin bu halini görünce çok korkmuş. Eline aldığı bir sopa ile eşeği kovalamış. Neye uğradığını şaşıran eşek köpekle aynı şeyleri yaptığı halde neden kovalandığını bir türlü anlayamamış. Oysa her davranış herkese aynı şirinliği katmazmış. Başkalarına özenmektense kendimiz olmaya gayret etmeliyiz çocuklar.